Always Sesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in e, ikinci bölümündeyiz ve Quad Biome haritasındayız. Yanımda Emre var ama ben Audacity'de sesimi kaydettiğim için, Emre de Skype'da olduğu için Emre sesi gelmiyor arkadaşlar. Bunun çözümünü bilen varsa lütfen yazsın. Yazabilir mi yani yoruma? Yorum kısmına. Ee, abonemiz bir kişi yani yazsın. Şimdi ben bir daha söyleyeyim sorunu. Ben sesimi Audacity'de kaydediyorum. Bundan bir önceki videoda Audacity'de kaydetmemiştim. Ondan dolayı sesimiz kötü gelmiş. Şimdi Audacity kullanmaya başladım. Sesimi Audacity ile kaydettiğim için Emre de Skype'ta konuşuyor. Ondan dolayı Emre Skype'ta konuştuğu için Audio, Audacity Skype'tan gelen sesleri almıyor beyler. Dışarıdan gelen sesleri sadece benim sesimi alıyor. Ee, bunun çözümünü bilen e, varsa söylesin. Lütfen. Çok seviniriz arkadaşlar. Ve bu bundan önceki videoya çok güzel like'lar falan gelmiş. Bunun için hepinize çok teşekkür ederiz. Görüntülenme de fazla, like da fazla. Yani şimdi yeni başladığımıza göre çok fazla beyler, bayanlar. Çok teşekkür ederiz. Ee, bütün abonelerimize, bütün like atanlarımıza. Ee, inşallah böyle devam eder diyoruz. Şimdi devam edelim. Emre bu arada Skype'ta. Ama sesi gelmiyor maalesef. Siktir, kaç kaç kaç. Kaç. O adam bizi ısırır ısırır. Abi gelme. Bir siktir. Siktir nedir ya? Hmm, adamın altın siktir. Gel. Aa, beni görmüş. Beni görmüş adamım. Adamım beni görmüş. Sessiz. Siktir işte peşimden ben amına. Abi öleceğim ya. Ha gelmiyor gelmiyor gelmiyor. A F K. A F K A F K A F K. Lan çık lan, kılıç çıksın kılıç. Abi ne yaptınız bu kılıçları, götünüze mi soktunuz, ne yaptınız? Bak Emre de gülüyor oradan. Ee, arkadaşlar bu arada e, videomuzun konusu var. Videomun konusu var. Ne, şimdi konu ne diye soruyorsunuz arkadaşlar. Konumuz hmm, yeni mikrofon aldım. Zaten sesimden de belli oluyordur. Yeni mikrofon aldım. Ee, bunun için iyi yani şey, bundan önce bundan önceki bir kulaklıklı mikrofon almıştım. Logitech'ti adı. kırk liraya falan almıştım. Bu da Snoopy beyler. Onun şey mikrofonu ben daha çok beğendim. Emre ile ikimiz daha çok beğendik. Sonra bunu aldım işte, hem ucuzdu, yirmi liraydı. Bunu, bundan önce ben Logitech almıştım. O tabii ki de daha dayanıklıydı. Ama ucunda bir tane e, sünger gibi bir şey vardı. Benim küçük bir kuzenim olduğu için onu çıkarmış. At, nereye attıysa ben, ben de bilmiyorum. Sonra gitti işte, öyle işine gitti o da. Bu, da, bu adam da geliyor. Bu adam bizi e, yer beyler. Şimdi Ee, Golden Apple yesem... Çünkü iki tane Golden Apple'ım var. Golden Apple ye, yiyip dalsam mı lan? Veya ilkten dalayım sonra mı Golden Apple yiyeyim abi?
Önce ilkten Golden Apple ye.
Tamam. Gelme gelme. Adam var orada. Sen salak, seni görmeni sanma mal. Mal. Şimdi diğer taraftan gidiyor. Trolololololololol, trololololololol. Trololololol. Hı, tamam arkadaşlar, işte öyle. Yeni mikrofon aldım. Sesimden de belli oluyordur. İnşallah iyidir. Bu arada Audacity'yle çekiyorum. Ee, yapma abi. yirmi liraya aldım. Snoopy diye bir şey. Ben mikrofonu beğendim arkadaşlar. Kullanıyorum şu an. Çok güzel bence. Bundan önce bir tane Logitech'im vardı işte. Onu kullanıyordum. O tabii ki de daha dayanıklı falandı ama kırk liraya almıştım bir de onu. Ama ucunda bir tane süngerimsi bir şey vardı, böyle sünger gibi bir şey. O küçük kuzenim olduğu için onu çıkardı. Ee, sonra nereye attı ben de bilmiyorum. Baktık. E, eve baktık. Her şeye. Apartmana falan baktık. Çünkü apartmana falan çıkmıştı. Baktık, her tarafa baktık abi. Hiç bulamadık. Bence de olabilir aynen. E çünkü hiçbir yerde bulamadık. Ne yaptıysa abi. Kanka abi lan dediğin gibi gitmiş olabilir ha. La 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 la. Yemedi adam. Okum var mı lan? Gel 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 gel. Sıra bende olsun. Abi senden kaçmak istiyorum. Gelme. Çok da tutmuyor adama ya. O da bana. Gelsene lan. Yarra. Okum da tutsa zaten. Beyler. Bayanlar. Yarrağımın başı ya.
Oyun oynuyorum abi, ne yapacağım? Ölüyorum. İki tane Golden Apple'ı bitirdim lan adam için. Senin için değmezdi pislik. Yaktı beni adam. Lan ne oluyor lan? Koşmuyorum. Hah? Abi öl artık, öl pislik öl. Öl öl öl. Ölsene lan, öl. Öl öl öl. Şu an şıttır abanıyorum. <laughs> İnşallah gelmez o ses. Gel lan şuraya. Lan gel. Kaçma be amın. Amını bacını. Abi gel şuraya be. Chestler yenilendi. Gel buraya lan, gel buraya lan. Oğlum gel lan buraya. Oğlum ben seni bak kıracağım ha. Göğüslerini patlatacağım senin bak. G G ve işte be, bu kadar be. Çok uğraştırdı adam beni be. Oğlamaz olaydım ya. Adama bak, çok uğraştırdı abi. Ben sonunda aldık tabii, şimdi arkadan adam gelirse yeriz ayvayı. Biz direkt şuraya çıkalım bizim özel yerimize. Burada benim büro var ya abi, büro vardı benim burada. Müsaitlik verme. Bu arada chestler hani yenilenmişti lan? Yeni değiller. Allah Allah. Ana bura lan bura me Minecraft'ı değişik mi lan burası? Ana. Çok değişik bir yer. Ama burası böyle değildi lan. Abi yenilemişler mi? Ne yapmışlar zaten? Burası böyle değil de. Ee, beyler adam için iki golden apple bitirdim ama boş ver, değdi ya. Yine de değdi yani. Adam için iki golden apple bitirdim yani öldürmek için. Neyse beyler işte yeni mikrofon aldım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Ee, iyi geliyorsa yorumlara falan yazın beyler. E, bu arada bundan bir önceki videoya e, iz, çok iyi izlenim, çok iyi like ve çok iyi abone gelmiş beyler. Bunun için hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Siz adamsınız. Eee peki isteyenler için, bilmeyenler için Emre, Emre bile daha bilmiyor. Kanka ver kanka. Ver lütfen gözünü seveyim falan. Her şeyi diyor, ben vermiyorum. Like gelirse vereceğim beyler. beş like'a veriyorum. beş like gelince vereceğiz. Ee, daha Emre bile bilmiyor zaten, verince Emre de öğrenir değil mi kanka?
İşte öyle size, size sesi gelmediği için Skype'da o Audacity'ye çektiğim için yani başta zaten söyledim. Ee, öyle beyler. Ee, şey yani o kadar. Başka ne diyeyim? Ee, isteyen şeyi isteyenler olursa, texture pack'i isteyenler olursa bazen böyle kalıyorum ya dilim. Çok kötü oluyor. E, texture pack'i isteyenler varsa e, yorumlara falan yazsınlar ve de like atsınlar. beş like'a vereceğim beyler. Daha Emre bile bilmiyor. Em Emre öğrenmiş olur. Emre bence bir like sen at kanka. Arkadaşlar dört like atsın. Paylaşayım ben texture pack'i. Gerçekten de F P S arttırıyor. Default mi desem de, demesem mi nasıl yani çok değişik. Default'la e, Huawei Pack'in gibi H D karışımı beyler yani çok güzel. Ben bayağı beğendim. Araştırdım böyle işte buldum. Adam nerede? Adam beni kaybetti lan. Vallahi lan. Aha kaybetti lan beni. Galiba kaybetti lan beni. İki demirim var mı? Kaybetti mi lan beni? Ana kaybetmiş lan. Emre adam beni kaybetti lan. Allah ağaçlara gelmiştim oradan bir dönüş dönüş yaptım, o dönüşü adam beni kaybetti. Ama şu an çok yakınında chest açıyorum. Beni ger görürse çok pis yapar. Adama gidip dalsam mı lan? Ne diyor? It looks like you might. Bir şey anlasaydım. Use sword diyor lan. Kılıç bilmem ne sponsor mu oldu lan? Yok. As. Beyler lag girdi. Heh. Tamam. Bakın lag girince böyle çimenli bir yerdesiniz. Hemen böyle çimenleri kırın geçiyor. Veya böyle bloğu kırın böyle. Geçiyor beyler. Yani az azıcık geçiyor. Bir daha alırsa zaten bir daha olmuyor bile bak. Bakın olmuyor şu an. Bu arada bir Craft server'ındayım. M C S G'de bayağı oynadık. Çıkardık video. Ama onları da videoyu çekmemişim. Ondan dolayı e, daha kolay olsun diye Wicraft'ta çekiyorum. M C S G'de çok hack var. Daha hala bitmemiş be beyler. Bayanlar. Bundan bir önceki videoda beyler bayanlar üstünde kanlar falan. Ve de çok velet demişim. Onun için çok özür dilerim. Bok gibi çıkmış. İzledim videoyu. Bok gibi çıkmış velet dediğim sahneler falan. Ee, öyle. Bayağı uzadı yalnız video ha. Şurada adam adam gelsin adam. I rec come here. Abi gelin biriniz ya.
Biz ortaya çıkalım da kimse, ay yani kimse demiş. Herkes gelir. Tamam, orada bir tane adam gördüm ben. Ay aman lan, görüyor musun piçi? Piç kırdı. Kanka. İzleyici botumu kırdı amcık. Vallahi sen mi kırdın lan yoksa? Ha tamam. Şimdi bu adam bana taktik yapacak lan. Yakacak lan beni. Hayır. Siktir. Ben seni buradan çıkarmam ki oğlum. Okum olsaydı zaten. Uf, adamı çok pis eklettim hadi. Adamı çok pis eklettim. G G be kanka, Diamond kılıçla adamı kestim. Süper. Beyler süper. Söyle kanka. Evet. Yo. Abi çok güzel. Beyler Diamond kılıçla adamı kestik. Çok güzel abi. Gördüğünüz rekti. Adam kesin hack falan demiştir. Şu an sövüyordur belki. Olsun. <laughs> Sövsün. <laughs> Adam çok kolaydı lan. Mal ezik. Diamond kılıç yine yapabilir kanka. Adamda iki tane daha diamond varmış lan, bir tane daha. Şu an iki tane diamond kılıç yapabilirim. Vallahi. Ana oyun başladı. Oyun başladı. He? Ee, şey. Mavi. Neyse kanka sus bir dakika. Adamla kapışıyorum. Neredesin bebeğim? Back. Yapma. Lütfen. Hadi hadi. G G. Beyler videoyu çıkardım. Ee, hepinize e, güle güle. Ee, iyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi beş like'a texture pack'i paylaşacağım beyler. Ben çok beğendim. F P S, F P S arttırıyor. Bugün konuda mikrofonumdu. Yeni mikrofon aldım beyler. Ee, hepinize çok teşekkürler İzlediğiniz için. Hepinize görüşürüz. Bay bay beyler. Bay bay.